Yepyeni bir videodan hepinize merhabalar kankalar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte çatır çutur H S vuracağız. En iyi nişangah hangisi? Ben size onları göstereceğim arkadaşlar. Bütün nişangahları deneyeceğiz. Yani en iyi H S vuran nişangah hangisi onu öğreneceğiz yani bugün sizlerle beraber. Videoya birer like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
First point for the red team.
<laughs> Boş verin arkadaşlar nişangah falan. Vallahi bak.
Expired! Reloading! Cover me! Reloading! Kill!
Ben göstereceğim sana şimdi o yumruğu. <clears throat>
Cover me! No mercy! Reloading! Expired! Cover me! Dead! Reloading! Cover me! Reloading! Fire! Cover me!
Ben o yumruğun hesabını soracağım sana.
Reloading!
Fark yiyeceğim, fark.
Reloading! Killing spree for the blue team! Cover me!
Tweet attıracağım sana.
Expired! Reloading!
Cover me!
Aa! Oğlum ben mermisi bitti diye orada bekler sandım. Şimdi bir yumruk daha atmak zorunda kalacağız.
Target down! Reloading!
Bir tane daha yumruk yemek istemiyorum. Şu anda iki iki. beş fark yedi. Hiç yumruğa falan gerek yok.
Expired! Cover me! Reloading! Cover me! Reloading! Clear! Cover me! Dead! Reloading!
Ya quit atacaksın ya fark yiyeceksin kanka. Birini seç.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Cover me! Reloading! Cover me! Fire! Reloading! Cover me!
Güzeldi güzeldi. Videomuzu buraya kadar izleyen arkadaşlar, bir takip bir de like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şimdiden teşekkür ederim.
Kill! Cover me! Reloading!
Oğlum bayağı da gerideymiş lan.
Cover me! Fire! Reloading!
Ah, hiç vuramadım.
Cover me!
Lan gelme işte. Gelme, bir şey deneyeyim ya. Takipçilerimiz de bir şey öğrensin şurada.
No mercy! Reloading! Cover me! Enemy down! Reloading! Cover me! Reloading!
Aa, kolum yok. Ben sana yumruk atarım ki.
Cover me! Expired! Reloading! Cover me!
Arkadaşlar hard bir V S oluyor bak. Bunun da hakkını verirsiniz diye umuyorum.
Cover me! The blue team is in the lead.
Öyle her şarjör fake'ini yemeyeceksin işte.
Reloading!
Böyle quit attırırlar adama.
Blue team victory.
Ya. Böyle quit attırırlar işte. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle olsun. Normalde nişangahları deneyecektik. Hangisi daha fazla H S vuruyor, hangisi daha az H S vuruyor, hangisi daha çok body vuruyor vesaire vesaire. Geldi bize yumruk attı. Bak sen şuna. Sanki bir de yenebilecekmiş gibi değişik değişik hareketler. Her neyse arkadaşlar, güzel oldu, güzel oldu. Bize de konsept başla a böyle komacan yazarız. Biz video çekiyorduk, bize yumruk attı. Her neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bir sonraki videoda deneriz artık. Deneyebilirsek. Tabi böyle bir rakip daha gelirse gene deneyemeyiz ama bol bol like arkadaşlar. Tak tak tak. Beğeni. Hani bu like dediğimiz şey beğeni. Çünkü hep like diyorum, hiç beğeni gelmiyor. Yani bu paralı değil, hiçbir şey değil. Basıyorsun, geçiyorsun, gidiyorsun. E bir de takip edersen bizim kanalımızın a böyle yukarılara çıkmasına yardım etmiş olursun. Evet sen. Sen olmazsan bir kişi eksiyiz demeyeceğim. Sen olmazsan ben olmam. Diğerleri olmaz. Kimse olmaz. Her şey sizin sayenizde arkadaşlar. Siz çok kıymetlisiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.